ŞEBNEM sırtını yana dönmüş, memeleri çarşafın dışına sarkmış, bacaklarını karnına çekmiş bir biçimde yatakta çırılçıplak yatıyordu. O da çok sessiz. Durdum. Duvarlardaki kirlere baktım ilk önce. ŞEBNEM nefes alıyor gibiydi. Ölmüş olamazdı. Zira sigara müptelaları gibi öksürmesi çok abes olurdu. Biren Şatosu, Kont Drakula. ŞEBNEM, sanırım Fatih Sultan Mehmet de bu işin içinde. ŞEBNEM, ŞEBNEM dedim. Lanet olsun, odadaki sessizliği bozmayı yine başaramamıştım. ŞEBNEM öyle güzel uyuyordu ki, böyle güzel uyumak ancak çirkin bir kadına yakışırdı. Ama ŞEBNEM çok güzeldi. Elini öpmek için eğildim. Kahretsin, ya uyanırsa ne yapacağımı, ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Seni seviyorum desem olmaz. Çok sıradan bir söz. Ebola virüsü ülkeye girdi derim o vakit. Önlem alalım. Bu daha bir anlam ifade eder, evet. ŞEBNEM, kalk, asfalttan trenler geçiyor. ŞEBNEM kalk dedim. Sanırım Roma tarihinde eceliyle ölen bir imparator ismi buldum. Seninle paylaşmam lazım bu bilgiyi. ŞEBNEM uyuyordu. Küçücük oval bir burnu vardı. Ve o an açık olan televizyonda kısa mavi zürafa. Meğer on beş taneymiş. Yanan lastiklerin çıkarttığı siyahlık çökmüştü galiba Şebnem'in saçlarına. O kadar siyahtı. ŞEBNEM kalk dedim. Sanırım annem babamı aldatıyor. Çaresizim. Kalk, elimi ütüle. Perdeler bozulur, buzdolabına koy. Yemek masasını yere serelim birlikte. Burada boş duruyor öylece.
Şebnem dedim, kalk bir devlet kuralım. Sınırlarını ben çizerim, ismini sen koy. Bayrağını referandumla belirleriz. Çoğunluk olup azınlığa hükmedelim. Anayasasını kahve içerken yazarız. Bir maddesine de ıslık çalmak yasak deriz. Sonra başlarız azınlıkları öldürmeye. Bununla yetinmez, bol yasaklar iliştiririz. Kanun hükmünde kararnamelerle. Torba yasa işine girmeyelim hiç. Düşman edinmek de kolay. O işi bana bırak. Demokrasi tam bu işe uygun. Şebnem, kalk kendin gör fillerin uçtuğunu. Şebnem dedim, Şebnem kalk. Ben seni çok küçük sevdim. Üç deniz mili kadar küçük. Ben seni akşam rahat yatmak için çıkarttığın sütyene bakarken de sevdim. Bakkaldan ekmek alırken de. Şebnem, ben seni üçüncü Richard tahta oturmak için her türlü kötülüğü yaparken de sevdim. Abdülhamit tahttan düşerken de. Şebnem, hadi kalk. Çay hazır.